Minik sarı civciv pıtır pıtır gezer. Annesiyle birlikte çiftlikte süzülür. Cik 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 der, her yeri keşfeder. Küçük kanatlarıyla mutlu mutlu öter. Civciv civciv, minik civciv, her sabah uyanır güneşle birlikte. Cik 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 der, şirin şirin bakar. Minik sarı civciv hep mutlu yaşar. Buğday taneleriyle karnını doyurur. Minik civciv bahçede hep koşar durur. Kardeşleriyle oynar, şen kahkahalar. Çiftlikte eğlence hiç bitmez var. Civ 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 civ, minik civciv, her sabah uyanır güneşle birlikte. Cik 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 der, şirin şirin bakar. Minik sarı civciv hep mutlu yaşar. Buğday taneleriyle karnını doyurur. Minik civciv bahçede hep koşar durur. Kardeşleriyle oynar, şen kahkahalar. Çiftlikte eğlence hiç bitmez var. Bazen saklanır, bazen zıplar. Civciv için her gün bir macera. Tatlı civciv yaramaz ve sevimli. Onu izlemek ne büyük keyif. Civciv civciv, minik civciv, her sabah uyanır güneşle birlikte. Cik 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 der, şirin şirin bakar. Minik sarı civciv hep mutlu yaşar. Çiftlikte hayat civcivle çok güzel. Minik dostumuz her an özel. Onu izlerken zaman su gibi geçer. Minik sarı civciv kalbimizde yer. Çiftlikte hayat civcivle çok güzel. Minik dostumuz her an özel. Onu izlerken zaman su gibi geçer. Minik sarı civciv kalbimizde yer.